Oh. Yes. Of of. Ne oluyor be yani. Neyse. Ay. Ya of. Ağaçlar da çıktı. Bir sürü. Ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım acaba? Bir yıl sonra. Of ayağım. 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 Merhaba. Ayağım. Ayağım. Of of. Ayağım. Merhaba, ben sizin arkanıza binebilir miyim? Tabii ki de. Üf. Anne götürün beni. Of. Of of. Hadi. Ne yapayım? Peşimize tekerlekli sandalye hemen binelim, yiyeceğiz zaten. Otur otur otur, olamaz olamaz, yatmam lazım hemen. Hemen hemen. Hemen nasıl yapacağım ya? Yapacağım, dur dur dur, yatmam lazım. Ay, ne yapacağım ya, ne yapacağım? Yatmam lazım benim. Hadi yat çabuk oh. Ay yok, yat yatacak şekilde. Şu şekilde, of of. Hadi yat, of. Çok güzel. Ama kalkmam lazım burada. Başka bir şunu. Hemen kalkıp yapmam lazım. Neyse, 1, 2, 3. Hadi dur, bilmem lazım. Bir önce bir an önce. Ya, şunun neler yaşadık ya. Ya git ya. Araba alayım bir tane de kendime. Of. Neyse. Oh, hayır, hadi hadi arabaya bin hadi. Oh be. Tamam. Bu ne demek? Hemen arabamızı da hemen büyütelim. Yıkatmamız lazım. Ay. Ay çok zor. Of, böyle yapıyorum başla. Neyse hadi gidelim. Girdik ya, sonunda kurtulabiliriz artık. Tamam. Sen I'm sure var. Bakalım. Bir de benzin doldur. Biraz benzin doldur. Of. Ben mutlu olma.
Tamam da olmuş. Ah! Olamaz. Büyük olamaz. Hayır. Ölüyorum. Hayır. Fuck. Olamaz. Keşke bir ailem olsaydı. Ah, sürünerek gidelim hemen hastaneye. Doktor. Of, zor gidiyorum. Sürünerek gideceğim. Mecbur. Ayağım daha kötü oldu. Hastane. Neredeymiş? Neredeydi? Hastane. Of of. Yürü. Yürüyemiyorum da zor yürüyeceğim. Hastane. Hastane şöyle birazcık yere bastım ya. Of. Hastane. Böyle zor gidiyorum. Hastane nerede? Ya of. Hastane. Neredesin? Hastane nerede ya? Hastane nerede? Hastane! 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 Ya neredesin? Neyse biz artık bir uçağa binmemiz lazım ya. Olamam, uçağa binmiyordum. Da neyse. Bunların girişi ya. Of of, bir uçağa binelim de rahatlayalım bari. Şöyle şuradan çıkabiliyor muyduk ya? Biliyor muyduk? Herhalde cam. Of. Şuraya bakalım. Of. Zor gidiyorum. Nasıl gideceğim bilmiyorum neyse. Aa, orada hemen. Ama ben o yere nasıl çıkacağım? Çok kısa bir süreliğine yürümem gerekecek. Neyse bir şey olmaz. O kadar kısa bir süreye. Dön. Kalkıyorum. Hadi hadi çabuk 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 yapmam gerekiyor ya. Hayır hayır hayır, öleceğim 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 çabuk. Lan olmaz. Olmaz. Olmaz, hadi. Hadi çabuk. Of ya, şöyle yatalım. Oh. Oh. Gidelim. Hadi çabuk gidelim. Biraz sesler geliyor. Oh, biraz bir de tuvalette duralım. Tuvalete otururuz. Ay. Tuvaletin altına sıkıştım. Hayır. Oh.
Tamamdır. Ah. Mucize gerçekleşiyor galiba. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ah, tamamdır. Gidelim. Polis sorayım de. Bari ben de şöyle bir bisiklet değil, taksi sürüp taksiye binelim.
Teşekkürler. Evet, bu Bob'un Latincesi. Okursan çok demektir.
Tamam. Polis arabasına binseydik ya. Gidelim.
Çok kolay. Sana
Hadi çık çık.
buna izin Kaç sıçan kaç.
Ya bunu
Kaçma sırası bizde. Aa! Aa! Yürüyüş arkadaşım gitti.
Merak etme, evine sağ salim gidecektir.
Teşekkürler. Yarışa devam etmeliyim. Yetişmem gereken birileri var.
bir at. Bir at koyayım. Bari bir at çağırayım. Şöyle. Çıkalım da bir dışarıya çıkabilirsem. Ben bunu
Bu hayvanlar da kış boyunca dolaşmalarına hiç gerek yok.
Tamam hadi.
Bitki ve yosun yiyorlar.
At gelmiş mi bakalım? Hani nerede?
Hatta geyiği tek Wolverine bölgesine sığabilir.
Aa, at. At. At.
Bu inanılmaz.
Acaba burada at yok. Aa, at.
Tek Wolverine.
Acaba geldim.
Oo, ağaçtan gizli saldırı. Kendisinden 5 kat saldırmaktan hiç korkmazlar.
Hadi at. Öf, buralarda çıkmaz. Ormanda kalanlarda çıkar bence.
Yavaşla.
Yani öyle hiç olmaz.
Yürüyüş karakterim yavaşlar.
Ay. Yemler var, yemler. Yemleri bir yere atalım. Bisiklet sürelim bari. Of of.
Wolverine neden böyle büyük bölgede başlıyorum
Tamamdır, geldim. Hadi atıyorum.
Kış uykusuna yatmayan irice avcılar. Yiyecek bulmanın zor olduğu kış mevsiminde çok bir alanda yiyecek arıyorlar.
Böyle de çağrılmıyor ki. Neyse. Tamam.
Kardeşim, seni bırakayım mı, bırakmayayım mı? Yarıştayız biliyorsun. Kardeşini terk edemem. Ama biraz zaman kazanabilirim. Al rengeyi, lezzetli çam dalları.
Bisikletle düştüm. Neyse. Polis karakoluna gidelim. Ah hadi. Lütfen. Polis karakoluna ya. Neredesin polis? Nerede?
Hadi canım. Ama Wolverine'in gücü ve her şeyi yaparım tavrı vardı. Evet, herkes nerede? Chris lider neredeyse dağ sırasının başlangıcında. Martin ikinci. Ama yavaş ol.
Evet, hadi.
Katıldı. Kofi kar ayakkabılarıyla sağlam ilerliyor. Jimmy de
Aa. Aa. Uyu ve kal. Uyu ve kal. Uyu ve kal. Beni bu rüyadan kurtarın. Uyan, uyan. Uyandım ve bir kurt sürüsünün yemek masasının ortasındayım. Tamam. Ha. Cesur ol Jimmy.
Aşkım olsun. Çok kötü sallanıyorum ya.
Geri çekilin.
Sanırım çok kötü. Ne oluyor?
İşe yarıyor. Evet, işte böyle.
Aa, lan! Olamaz. Aa, çıkalım.
<laughs> İşte böyle. Gidin.
Olamaz. Hayır.
Sorun yok asla. Ben hallediyorum.
Düştüm.
Hayır, sen değil.
Yapmam lazım ben. Oh, böyle olmalı. Ya böyle.
O kadar korkunç ki yiyeceklerini çalmak için bir kurt sürüsüne bile kafa tutabilir.
Buna inanamıyorum.
İşte Wolverine tarzı. Cesaretleri boylarından büyük. Ve işe yarıyor. Kurtlar muhtemelen yeterince yemişlerdi. Boşuna aç bir Wolverine'in gücü ve öfkesine hedef olmaya gerek yok.
Başardı.
Polise.
Kızağımı alıp seni bırakacağım, tamam mı? Ha? O parçayı ne yapıyorsun? Oraya mı saklıyor?
Hadi size.
Doğal bir buzdolabı. Harika bir fikir. Şimdi nerede kalmıştım?
Hemen bir polis olarak ayarla. Kendime
Son birkaç dokunuş ve
kıyafet. Ne var ya?
hazır. Ha, bu çok iyi olacak.
Kendime kıyafet olarak
Demir Wolverine yarışmacılarını arıyorum. Cevap verin. Wolverine. Önemli bir duyurum var. Az önce Wolverine güç diski yaptım.
Ne?
Gerçekten mi?
Muhteşem. İlk Kim gidip onu çalıştırırsa yarışta kullanabilecek.
Vay, motivasyon diye buna denir.
Wolverine güçleri yarışı kesin kazanır.
Aa evet, o ben olacağım. O zaman işe koyulun millet. Başarılar. En iyi Demir Wolverine yarışı kazansın.
Gulo, neredesin?
Geliyorum.
Gel Wolverine. Vay canına. Keşke Wolverine kadar dayanıklı olsam. Gulo'yu bulmak zorundayım. Oh, <laughs> merhaba dostum, sensin. Wolverine olduğunu sanmıştım. Hey, koşmaya devam etmek ister misin?
Oradan eve gidiyorum böyle.
Ay, İstediğini biliyorum. Kayak modu açık.
Ben arabayı öyle hiç yok.
Henüz yarıştan kopmadım. Gidelim. Kızak köpeği gücü.
Oh evet, şu anda zamanım çok iyi. Ama Gulo'yu ilk kim bulursa çok büyük avantaja sahip olacak.
Benim hakikaten arabayı çok gözüme gözlerime arabası
Gulo! Gulo!
O bayramlarda falan.
Neredesin?
Hani arabayı alıyordum ama
Aa, roket iticiler. Aa, güçleri bitti. Oo! Her zaman son itişle gafil avlanıyorum. Oh, ah, buna inanamıyorum. Wolverine inindeyim. <laughs> Bebek Wolverine'ler, Gulo'nun yavruları olmalısınız.
bana
Çok memnun oldum. Hayır hayır yapma.
Benim
Aa, evet, çenelerin şimdiden çok güçlü.
Chris, demek bugün senin gününmüş.
Kesinlikle.
Devam etti telefon
Kar mağarasına baksana abi bak. Anne Wolverine'ler karın içinde 9 metre gezebilir.
Telefon telefon.
Aynı zamanda gayet sıcak.
Araba
Bir iglo gibi.
Wolverine yavruları burada çok rahat görünüyor.
Evet, biraz daha büyüyene kadar burada kalacaklar.
Annelerinin yanında kalıp kuzeyde...
Of of.
Aa evet, yaklaşık 2
Yok yok ha.
Bir saatte
yıl ya da tek başlarına kalmaya hazır olana kadar.
<laughs> Bu küçük yavrular Wolverine gücüyle dolu.
Wolverine gücü. Evet, yarış için Wolverine gücünü kullanabilirim.
Sen.
Evet, lütfen.
<laughs> Tamam, ışınlayıcı açık. Ve... Chris, o gürültü de ne?
Bilmiyorum. Sanki şey gibi. Çığ! Dikkat edin küçük Wolverine'ler.
Geliyorum Chris.
Bir de
Gulo!
Çok
Tamam, düzenlenelim. Şapkası bölgesi.
Neyi kokluyorsun? Aşağıda bir şey.
Martin, Chris ve Gulo'nun yavruları çığ altında kaldılar.
Wolverine güç diski. Başlıyorum. Wolverine güç diskini yerleştir. Wolverine'e dokun. Ve Wolverine gücü aktif. Wolverine gücü. Vay.
Devam edin Martin Gulo. Çabuk, çabuk kazın.
Olamaz. Aa,
Oh, oh. O müzik sesi nereden geldi? Neyse. Oh, oh. Yine gibi geldi. Gidelim şöyle. Duralım şöyle. Bir bakalım.
Başardık Gulu. Evet.
Bu da hiç. Aha.
Hem de her biri.
Bu neymiş? Altın çalınmış gibi.
Ağır aksaklar.
Ne? Gidelim.
Hı hı.
Evet. Wolverine gücü beni bitiş çizgisine götürecek. Yorulmadım bile.
Bu çalınmış. Burada bir ev alalım. Evet, satılık ev var. Yaşasın. İnşallah bu da parasızdır. Para alalım.
Oğlan kaçtı.
Ne?
Oğlan bir arada.
Of, bu kadar benim param yok ki. Neyse, hadi gidelim. Of of. Hayır, hayır. Of. Of. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Yani videomuzu beğenip ondan sonra bir daha bölüm gelmeyecek tabii ki. Belki gelebilir. Neyse. Benim kanalımıza abone olun. Bir de bildirimleri açın. Hoşça kalın. Bay bay. Dedi.